Selamlar, yeni DLC'nin Güney Amerika'ya çıkacağını zaten birkaç video öncesinde söylemiştim. Beklediğimiz gibi de oldu. Yani lokasyon beklediğimiz gibi oldu fakat yeni çıkacak olan DLC'nin içeriği maalesef beklediğimiz gibi değil. Gelin hep birlikte bunun detaylarına bakalım. Bu DLC'nin hayal kırıklığı olmasının sebebi şu, yani temel sebebi şu. DLC'nin içeriği çok ama çok kısıtlı abi. Hani buna DLC demeye bin şahit ister. Bunu atölyeye bir mod olarak yükleselerdi de indirseydik, en azından size şöyle bir güzellik yaptık, hadi bunu da indirin deselerdi daha uygun olurmuş bence. Çünkü bir DLC dediğinizde geçmişteki DLC'lere bakarak söylüyorum bunu. Örnek veriyorum, No Step Back'i satın aldığımız zaman, No Step Back DLC'sini satın aldığımız zaman bizlere Sovyet'in odak ağacını yeniliyordu, Baltık ülkelerinin odak ağacını yeniliyordu ama bunun yanı sıra işte artık altyapı ile ilgileniyorduk. Attrition bizim için farklı bir problem olmuştu. Ne bileyim, Supply Hub diye yeni bir mekanik eklenmişti. Tank dizaynları değişmişti. Tankları artık kendimize göre istediğimiz gibi dizaynlayabiliyorduk. Bunun gibi bir sürü eklenti ile birlikte gelmişti No Step Back. Son çıkan Nordic DLC'sine bakalım. İskandinav ülkelerinin tamamı değişti. Ama bunun yanı sıra bir de market mekaniği eklendi. Market mekaniğinin yanı sıra da sanırım Special Force'lar güncellenmişti. Yani bunlara benzer birçok içerik sunuyordu. Fakat bu yeni çıkacak olan DLC duyurulduğu kadarıyla, yani bize söyledikleri kadarıyla içerikleri şunlar. Brezilya'ya bir odak ağacı eklenmiş, muazzam. Arjantin'e bir odak ağacı eklenmiş, muazzam. Şili'ye bir odak ağacı eklenmiş, muazzam. Paraguay ve Uruguay'a çeşitli içerikler eklenmiş, güzel. Yeni 3D unitlere sahibiz. Yani Brezilya ordusunun görüntüleri vesaire değiştirilmiş. O askerlerin görünüşleri, kıyafetleri değişmiş. Güzel. 6 adet yeni müziğimiz var. Olmazsa olmazımız. Yani oyuna girdiğim zaman müziksiz yapamam. O oyunun kendine ait müziklerini açmazsam o oyun ilerlemiyor abi benim için. O da güzel, sevindik. Ve yeni seslendirmeler eklenmiş. Brezilya, Arjantin'e ve Şili'ye. Bu seslendirme dediği de şu: Türkiye'de bir orduya tıkladığında, bir ordunun unitine tıkladığında hani emredin, ilerliyorum gibi gibi seslendirmeler var ya, ondan bahsediyor. Bunun dışında ne ekliyor? Hiçbir şey. Bu kadar. Yani DLC dedikleri bu. Şimdi yeni DLC'mizde eklenen odak ağaçlarındaki temel hedefleri o yıllara ait ülkelerdeki iç karışıklıkları oyuncuya yansıtmak olmuş. Zaten savaş bakımından belli başlı güçler olacak. Yani demirbaşlar olacak. Brezilya gibi, Arjantin gibi demirbaşlar kıtada yer alan diğer ülkelere hükmedecek zaten. Ki bunu bildikleri için de sadece o ülkelere büyük ihtimalle odak ağacı ekliyorlar. Ama o ülkelerde zaten savaştan yana çok fazla efektif olamayacak. Bari ülkeye öyle iç karışıklıklar ekleyelim ki oyuncular sürekli bir şeyle meşgul olmak zorunda kalsın kafasıyla, mentalitesiyle bir odak ağacı hazırlanmış. Güney Amerika zaten her zaman karışık. Geçmişte de karışıktı. Günümüzde de zaten hala karışık bir kıta.
Onu da yansıtmak istemişler. Ülkelerimizde, ülkemizde diyelim. Şu an Brezilya'nın debufflarına bakıyoruz. Bol bol National Idea görüyorsunuz ve bunların tamamı da debuff olarak geliyor. O yıllara ait iç karışıklıkları ve ideolojik ayrımları bolca hissedeceğiz gibi duruyor. Sonra odak ağacının birçok kısmına göz gezdirebiliyoruz. Bu arada bu sayfanın linkini videonun açıklama kısmına ve yorumlara ekleyeceğim. Dileyen, detaylı incelemek isteyenler girip bakabilir. Odak ağaçlarını ben inceledim. İnceledikten sonra da şu kanıya vardım. Biz İkinci Dünya Savaşı'na etki etmeye çalışan fakat o yıllardaki karışıklıklardan da ülkemizi kurtarmaya çalışan birer lider haline bürüneceğiz bu ülkeleri oynarken. Ve bu ülkelerin askeri yönleri hakkında pek bilgi vermemişler de odak ağacına eklenmiş fakat göstermemeyi tercih etmişler. Ekonomik taraflarında tamamen şeye bağlamışlar. Örnek veriyorum, Brezilya'da işte şeker ticareti gibi gibi, Arjantin'de kahve ticareti gibi gibi örnek veriyorum. Bu tarz ticaretlerle de ülkenizdeki ekonomiyi geliştirmeye çalıştığınız bir yol izlemişler. Örnek veriyorum, mesela kahve krizi diyor. Yani bunun gibi çeşitlendirdik içeriği ayağına birkaç ufak trick ekleyerek yeni bir odak ağacı oluşturmuşlar. İşte Federal Development, Establish a New Capital. Kendimize yeni bir başkent şey yapacağız herhalde. Brezilya'da, evet. Yeni bir başkent oluşturacağız. Hemen almalıyım DLC'yi bu arada. Başkent oluşturmazsam olmaz. Bu arada evet, iç karışıklıkları Decision kısmında da bayağı bir hissedeceğiz gibi duruyor. Cobra şeydeki ilk tanıttıkları duyuruda yer alan Cobra herhalde. Brezilya. Decision'larda ne var? United States. Bu arada Amerika ile bu ülkelerin ilişkisi nasıl ilerleyecek onu ben en çok merak ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile nasıl paslaşacağız? Yeni modellemeler. Odak ağaçları, gayet büyük bir odak ağaçlarımız var ama dediğim gibi hani bir DLC olarak çıkartılması ya da bir DLC'nin bu kadar sönük bir içerikle çıkması bence yanlıştı ama Paradox firması hoi 4 kısmına bakan departmanında biraz değişikliğe gitti ve oyunun içerik kısmı ile ilgilenen, sadece oyunun içerikleriyle ilgilenen yeni bir ekip oluşturduklarını duyurmuşlardı. Oyuna ait içerikleri zenginleştirmek için de sürekli olarak çalıştıklarını belirtmişlerdi. Büyük ihtimalle o çalışmaların bir başlangıç niteliğini taşıyor bu DLC. Yani bana soracak olursanız Güney Amerika'ya bir DLC'yi çok bekliyordum ama bu şekilde beklemiyordum. Umarım çıkana kadar çeşitli değişiklikleri bizlere sunarlar, duyururlar. DLC'nin incelemesini de bu şekilde yapmış olduk. Bu sayfanın dediğim gibi linkini açıklama kısmına bırakacağım. Detaylı olarak incelemek isteyenler bu linkten sayfaya ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.